Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde geometrik nicelikler ile ilgili sorulardan oluşan zenginleştirme testi birin çözümlerini yapmaya çalışacağız. Toplamda sekiz sorumuz var ve ilk sorumuzla başlıyoruz. Yukarıdaki şekil çevre uzunlukları kırk santim olan iki karenin birleştirilmesi, birleştirilmesi ile oluşturulmuştur. Karenin bir kenar uzunluğu arkadaşlar, karenin bir kenar uzunluğu A idi. Dolayısıyla çevresi, o zaman çevre eşittir dört A. dört A'nın kaç olmasını istiyor bizden? Daha doğrusu kaç olduğunu vermiş? kırk. dört tane A kırk ise her tarafı dörde böldüğümüzde A'nın on olduğunu elde ederiz. Demek ki bir kenar uzunluğu onmuş arkadaşlar. on, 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 on ve burası da on. O halde bu şeklin çevresi kaç santim olur? Tamamı on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış olacaktır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Karenin çevre uzunluğunun hesabından gittik. Bir kenar uzunluğu A ise bir karenin çevresi dört A'ydır. dört A'dır. dört A kırk ise o zaman her tarafı dörde böldüğümüzde bir kenar uzunluğunun on olduğunu görüyoruz. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı olan bir dikdörtgenin alanı altmış üç santimetre karedir. O zaman ne olabilir mesela? Dikdörtgenin alanı neydi? Kısa kenarı ile uzun kenarın çarpımı idi. bir çarpı altmış üç olabilir. üç çarpı yirmi bir olabilir. Veya yedi kere dokuz altmış üç olabilir. Hepsi olabilir. O halde, o halde buna göre aşağıdaki uzunluklardan hangisi dikdörtgenin kenar uzunluğu olamaz? bir olabilir. dokuz olabilir. yedi olabilir ama beş olamaz. Neden olamaz? Çünkü beş altmış üçün bir böleni değildir. Hatta direkt öyle de bakabilirdik. Yani şimdi e, dikdörtgenin alanı kısa kenar ile uzun kenarın çarpımıdır. E, kısa kenar ile uzun kenarın çarpımı altmış üç ise o zaman beş, yani çünkü beş ile neyi çarparsak altmış üç olur? Hiçbir şey. O yüzden beş olamaz diyebilirdik. Ama biz ayrıntılı açıklamasını da yapmış olduk. Kerem kısa kenarı on dokuz santim ve uzun kenarı yirmi bir santim olan dikdörtgenin alanı dört santimetre kare olarak tahmin etmiştir. Buna göre gerçek sonuç Kerem'in tahmininden kaç santimetre kare daha azdır? Ne yapmış arkadaşlar? Bunu e, e, yani şeye göre yuvarlamış. Onlar basamağına yuvarlamış. En yakın onluğa yuvarlamış. Bu yirmi, yirmi, dört yüz olmuş. O zaman dikdörtgenin alanı kısa kenar ile uzun kenarın çarpımıdır.
dokuz kere bir dokuz, dokuz kere iki on sekiz, bir kere bir bir, bir kere iki iki. dokuz, sekiz bir daha dokuz, iki bir daha üç, üç yüz doksan dokuz. Kaç olmuş? dört yüz. O zaman bir santimetre kare farkla doğru tahmin etmiş arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir kenarı yedi santim olan kare. Kartonun içinden kenar uzunluğu bir santim olan dört eş kare kesilip atılıyor. Buna göre kalan kısmının bir yüzünün alanı kaç santimetre kare? Şimdi karenin bir kenar uzunluğu yedi ise diğer tüm kenar uzunlukları yedidir. Alanı yedi çarpı yediden kırk dokuz olur arkadaşlar. Tüm alan kırk dokuz. Ama kenar uzunlukları bir santim olan kareler çıkartılıyor. O zaman bir kere bir bir. Alanı da bir. Bunun da bir. Bunun da bir. Bunun da bir. O zaman bir, iki, üç, dört tanesi çıkarılmış. kırk dokuzdan dört çıkartılırsa kırk beş olacaktır. Yani doğru cevabımız C şıkkıdır. Kısa kenar uzunluğu on santim olan dikdörtgenin alanı yüz yirmi santimetre karedir. O zaman uzun kenar arkadaşlar, kısa kenar on ise uzun kenar on ikidir. Nereden anladınız hocam? Çünkü dikdörtgenin alanı kısa kenar ile uzun kenarın çarpımıdır. O yüzden onu on iki ile çarparsak yüz yirmi olduğundan uzun kenar uzunluğu on iki santim olacaktır. O zaman çevresi on iki, on daha yirmi iki, iki ile çarparsak kırk dört. Çünkü çevresi kısa kenar ile uzun kenarın çarpımının iki katı. Doğru cevap D şıkkı. Devam ediyoruz. Bir dikdörtgenin kısa kenarı yarıya düşürülüp uzun kenar iki katına çıkarılırsa alanındaki değişim aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Yarıya düşürdüğümüzde tam sayı olması için şöyle yapalım. Kısa kenarı iki x olsun. Uzun kenarı y olsun. Tamam. Kısa kenarı iki x olsun. Uzun kenarı y olsun. Bu dikdörtgenin alanı nedir? iki x çarpı y iki x y'dir değil mi? iki x y'dir. iki x y'dir. O zaman şimdi kısa kenar uzun kenar iki katına çıkarılır. Tamam. Uzun kenar iki katına çıkartalım. iki y olsun. Kısa kenar yarısına düşürelim. O zaman yani yarısı. Yani iki x'in yarısı x olsun. Alan ne olur yine? iki x y olur. Bakın görüldüğü üzere alan değişmez. Doğru cevabımız B şıkkı. Yani hangi nasıl alırsanız alın alan değişmeyecektir arkadaşlar. E hocam bunu neden y, bunu neden iki x aldık? Yarısını aldığımızda yani x y alabilirdik, önemli değil ama yarısını aldığımızda x bölü iki olmaması için o yüzden iki x aldık.
Evet, biraz büyütelim. Yukarıda planı verilen evin girişi dışındaki tüm odaları dikdörtgen şeklindedir. Buna göre giriş bölümünün alanı kaç metrekaredir? Tüm alan arkadaşlar, tüm alan, tüm alan yedi, dört daha on bir, sekiz, altı daha on dört. Tüm alan on bir arkadaşlar. Şey, tüm alan on dört ile on birin çarpımı olacak. on dört ile on biri çarparsak yüz elli üç, yüz elli dört mi oluyor? bir kere dört, dört, bir kere bir, bir, bir kere dört, dört, bir kere bir, bir. Evet. yüz elli dört. Tüm alan yüz elli dört. Salonun uzunluğu, bakın bu yedi ise bu da yedi, bu da yedi. Tamam mıyız? Burası üç, burası dört ise burası da dört. üç kere dört on iki. Mutfak on iki. Salon yedi kere sekiz elli altı. Yatak odası altı kere yedi kırk iki. Çocuk odası dört kere dört on altı. Banyo iki kere üç altı. Tamam mıyız? Toplayacağız şimdi. elli altı, kırk iki daha doksan sekiz. on iki, on altı daha yirmi sekiz. altı daha otuz dört. sekiz, dört daha on iki, on iki elde var bir, dokuz, üç, on iki, bir elde on üç, yüz otuz iki. Tüm alandan çıkartırsak dörtten iki çıktı iki, beşten üç çıktı iki, yirmi iki metrekare olacaktır. Peki hocam neden direkt girişin alanını hesaplamadık da uzun uzun gittik? Çünkü girişin alanını tam olarak bilmiyoruz. Şöyle hesaplayabilirdik. Bölerdiniz. Bakın böler, bölseydik olurdu. Burası, burası, buranın kaç olduğunu bilmiyoruz ama. Mecbur yani. Mecbur yapacağız. Mecbur yapacağız. Evet, kaça kaç oranında böldüğünü bilmiyoruz yani. Şöyle uğraşılabilir de. Burası iki ise burası iki. O halde burası iki. İşte burası üç ise burası üç. Yapılabilir. iki kere üç altı. Burası da. Tamam mıyız? iki kere üç altı burası. Şimdi buranın tamamı on dörttü. altı burası. üç burası ise altı üç daha dokuz. O zaman buraya beş kalır. O zaman burası kaç olacak peki? Burası beş. Burası dört kere beş yirmi. yirmi iki daha yirmi iki mi oluyor? Yanlış mı yaptık bilmiyorum. Değil mi? Yanlış yapılabilir yani. Yanlış bölmüş olabiliriz. Neyse, önemli değil. Sonuçta hesapladık. Bir kenar altmış santimetre kare olan bir masanın üzerine serilen kare masa örtüsü masanın tüm kenarlarından beş santim sarkıyor. Buna göre bu masa örtüsünün alanı kaç santimetre karedir? Bir kenarı altmış santimetre, santimetre olan kare bir masanın. O zaman şimdi kare örtüsü ne olabilir? Kare örtüsü ne olabilir? Bakın altmış santim ya şurası zaten. beş santim şuradan sarkıyor. beş santim buradan sarkıyor. yetmiş. Ha, bir kenar uzunluğu yetmiş oluyor. Anlaşabildim değil mi? Diğerinde de aynı şey zaten. Mesela şurası altmış ya.
beş santim buradan sarkıyor, beş santim buradan sarkıyor, yetmiş. O zaman tüm kenar uzunluğu yetmiş olan bir kare örtüdür bu da. yedi kere yedi kırk dokuz, dört bin dokuz yüz olur. dört bin dokuz yüz olur arkadaşlar. Evet, bu şekilde masa örtüsünün alanını da hesaplamış olduk. Evet, şekli aldanmamak lazım. Bize ne söyleniyorsa o. Kare gibi durmuyor ama gibi olmaz. Ne söyleniyorsa bize bir kenar uzunluğu altmış santim olan kare bir masa diyorsa kare masadır. Tamam mıyız? Evet arkadaşlar, bu dersimizde zenginleştirme testi birin çözümlerini yaptık. Bir sonraki dersimizde zenginleştirme testi ikinin çözümlerini yapıyor olacağız. O derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.